Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Amin. Bugünkü sohbetimizin konusu mal alma veya kabul etme edebi. <clears throat> Evet. Bir insan bugün veya dün veya daha önceki Efendimiz döneminde devlet adına çalıştığı ve maaş aldığı ve çalışmanın karşılığı aldığı ücreti, evet, elbette nedir? Halaldır. Ve dolayısıyla o malda kişi istediği şekilde tasarrufa sahiptir halal yolda. Ve an Salim bin Abdullah bin Ömer an abihi radıyallahu anhum enne Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kâne yu'ti Ömer bin Hattab radıyallahu anhu el-ata'a feyekulu lehu Ömeru a'tihi ya Resulallah efkara ileyhi minni. Fekale lehu sellem huzuhu fetemevvelhu ev tasaddak bihi ve ma ca'eke min hada'l mali ve ente gayru müşrifin ve la sa'ilin fehuzhu ve ma la fela tutbi'hu nefsek. Ravahul Buhari ve Müslim. Evet. Salim bin Abdullah Ömer bin Ömer babasından, Allah onlardan razı olsun, şöyle anlatıyor. Diyor ki Resul-i Ekrem Selam Ömer bin Hattab radıyallahu anh'a ücret verirdi. Ömer de onu şöyle de, ona şöyle derdi. Ey Allah'ın elçisi, onu benden daha muhtaç olanlara ver. Bunun üzerine aleyhissalatü vesselam ona şöyle dedi. Onu al. İster yanında tut, ister tasadduk et. Beklemediğin ve istemediğin halde sana gelen malı al. Böyle olmay, olmayan malın peşine de düşme. Böyle olmayan malın peşine de düşme. Bu hadisten mezhep imamların çıkarttığı hükümler. Bir, hadiste geçen onu al, ister yanında tut, ister tasadduk et ifadesi ise bir işle görevlendirilen, yani devlet tarafından zamanımızdaki memurlar gibi kişinin yaptığı görevin ücretini alması ve reddetmesi, etmemesi gerekir. Yani çalışıyorsan karşılığını alacaksın. Bu husus devletin verdiği maaş için ve herhangi bir, bir işin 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 içinde işin ücreti de girebilir, geçerlidir. İki, Efendimiz Selam beklemediğin ve istemediğin halde sana gelen malı al şeklindeki ifadesi zikredilen iki şartla insana verilen ücretin mal alınmasına dair bir emirdir. Emrin zahiri vaciplik ifade eder ve bazıları böyle kabul etmiştir. Yani bu emir vaciptir diye. Ancak cumhura göre kesinlikle buradaki emir vaciplik değil, belki mendupluk içindir. Yani adam devlette çalışır veya herhangi bir adamda çalışır. İster ücretini alır, isterse almaz. Öyleyse menduptur. Çünkü bilindiği üzere kişinin hak etmesi olduğu malı veya Parayı alması vacip olmadığı gibi bu da böyledir. Bu kişinin o malı kendisine verilecek kişiye veya başka birine hibe etme hakkı olduğunu, olduğuna göre onu kabul etmeme kabul hakkı hayli hayli vardır. Yani bir insan ister devlet memuru olsun, ister bir işçi olsun, eğer hak ettiği malı alabildiği gibi tasadduk da edebilir, hibe de edebilir, almaya da bilir. Hakkından vazgeçebilir. Bunlar hepsinde de nedir? Evet, yani kendisi yani muhtardır. Dilediği şekil yapabilir. Üçüncüsü, hadiste geçen beklemediğin ve istemediğin halde ifadesine göre verilen malı kabul etmenin mendup olması. Kabul etmesi menduptur. İki şeyin kendisinde bulunmaması şarttır. Nedir? Birincisi beklenti içerisinde olmamak. Yani beklenti, yani yani ben bu malı almayacağım fakat onun arkasında başka bir şey bekle, bekleyecek. Şunu bana yapsınlar diye. Öyle olmayacak. Aklını verilecek olan mala takmamak. Bir de verilecek olan mala da aklını yapacak, takmayacak. Takarsa yine bir şey ifade etmez. İkincisi, o malı istememek ve talep etmemek günümüze kadar insanların adeti hediye ve benzer şeyleri kabul etmekten kaçınmak olmuştur. Mesela yani birçok şey insan ne yapmıyor? Kabul etmiyor. Edebilir de etmeyebilir de. Demek ki her ikisi nedir? Muhtardır. Ancak bunu yaparken samimi olacak. Yani karşıdaki bir beklenti veya başka bir şey için asla o olmayacak. Sadece Allah rızası için olacak. Buna bir de verilen malın veya paranın halal olması. Bir de yani çalıştığın hak etmesi, hak ettiği para da halal olması, haramdan olmaması gerekir. Aksi halde onu almak eğer kesin yani merci bilmezse alması nedir? Evet. Yani onun için yani mekruhtur. Niye? Çünkü kaynağı bilmediği. İmkan dahilinde alınacak para kaynağı bilmesi gerekir. Evet. Çünkü mümin aldığı her şeyi yani bilmesi gerekir. Evet. <clears throat> Bir soru. Yine lanetle ilgilidir. Hazreti Hüseyin radıyallahu anhu katili lanet etmesi caiz mi? Veya öldürmeyi emreden kişiye lanet etmesi caiz mi? Cevap. Doğrusu şöyledir. Hazreti Vahşi ne yaptı? Hazreti Hamza'yı öldürdü. Kafir iken öldürdü, lanet ediliyordu. Fakat sonra pişman oldu, tövbe etti. Lanet edilir mi? Edilmez. Dolayısıyla Hazreti Hüseyin'in katili ölmeden önce eğer tövbe etmişse elbette lanet etmek caiz değildir. Ama küfür üzerine ölmüşse lanet etmesi caizdir. Fakat An şartla ki eğer o katilin akrabaları yanında lanet etsen o da müminse üzülüyorsa yine ismi sara, ismi zikir etmemesi gerekir. Evla budur. Evet. Dolayısıyla diyor ki Hazreti Hüseyin'in katiline velev ki küfür üzerine ölse lanet etmesi caiz ise de lanet etmek mi evladır veya etmemek? Onun yerinde bir zikir kelimesi çekse daha evladır. Hatta sussa söylemese daha evladır. Yani her ne kadar söyleyebilir de de fakat söylememesi müminin imanı gereğince daha evladır. Biz bu hususları halkın lanet hususundaki gevşekliğinden ve dil, dilini başıboş bırakmasından dolayı belirttik. Mümin bir kimse çok lanet okuyan bir kimse olamaz. Bu yüzden lanet ancak küfür üzerine ölen kimseler hakkında, o da kesin olacak. Yani kesin delili olacak, küfür üzerine ölmüş. Yoksa kesin küfürle ölmeyen bir adam delili sabit değilse ona lanet etmek dinen caiz değildir. Bu bakımdan belli şahıslara lanet etmek yerine Allah'ı anmak, la ilahe illallah subhanallah daha evladır. Eğer bu da yapılmayacaksa susmak yine onun için daha evladır. Mekki bin İbrahim şöyle anlatıyor. Biz İbni Avan'ın yanında oturuyorduk. Bu arada Bilal bin Ebi Burde'den bahsettiler ve kendisine lanet okudular. Aleyhinde atıp tuttular. İbni Avam da susmuştu. Dediler ki, ey İbni Avam, biz ancak Bilal'ın sana yapmış olduğu zulümden dolayı lanet ediyoruz. Sen niçin sükun ediyorsun? İbni Avam cevaben olarak dedi ki onlara, ne dedi? Zulmü gören o. Bu iki kelime kıyamet gününde benim amel defterime de defterimden çıka, çıkacaktır. Nedir? La ilahe illallah. Nedir? Allah filan adama lanet etsin. Ha, bu bakımdan benim sayfemden la ilahe illallah'ın çıkması Allah filan adama lanet etsin sözünün çıkmasından daha evla değil midir? Yani mümin kendisine fayda getirmeyen sözü ağzından çıkarmayacak. Daima faydalı söz çıkaracak. Ne diyor? İleyhi yerfa'u kelimut tayyib. Güzel söz mümin imanın gereğidir. Müminin imanının gereğidir. Kötü söz imana zıttır. Cevaz olsa dahi yine iyi, eftal değildir. Bir zat Allah Efendimiz Selam'a dedi ki bana nasihatta bulun. Efendimiz Selam şöyle dedi.
Usike ella tekune la'anen. Sana lanetçi olmamanı tavsiye ederim. Asla hiçbir zaman kimseye lanet etme. İbn Ömer Allah ondan razı şöyle demiştir. Allah nezdinde insanların en sevimsiz, sevimsizi halk, halkı kınayan, daima insanlara kınayan ve onlara lanet okuyanlardır. Allah bizi muhafaza etsin. Seleften biri şöyle demiştir. Müslümana yapılan lanet onu öldürme ile eşittir. Allahu Ekber. Lanet eşittir katil. Cenab-ı Hak her mümini bu kötü hasletten korusun ve muhafaza eylesin ve özellikle bizi de muhafaza eylesin inşallah. Daima güzel sözlerle bizi şerefyab eylesin. Ve sallallahu aleyhi ve sellem Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve sellem. El Fatiha.